Bu yavrumuzun adı Tarçın. Dün Salih adlı arkadaşımız geldi. Geçici yuva olarak bizim bahçeye bıraktı. Dışarıda büyük köpeklerin saldırısına uğramış. Tedavisini olmuş. Geçici olarak bizim bahçeye geldi. Her yer dikişli. Bakın. Şimdi güneş olduğu için ekran parlıyor. Pek iyi gösteremiyoruz. Şurada da açık yarası var. Spreylerini sıktı. Yaş mamayla kuru mamayı karıştırdı. Bu şimdi yesin. Akşam da buna kemik kaynatıyorum özel. Kemik suyuyla kemiğini vereceğim. Çiğ beslenme yapmıyoruz yavrulara. Kaynamış kemik, tavuk suyu veriyoruz. Bu da geçici olarak bizim bahçemizde. İnşallah sağlığına kavuşturacağız. Geri teslim edeceğiz babasına. Pek de yemedi. Aç değil herhalde. Pek de akıllı bir şey bu. Ay arkadaş dün de yağmurdan şuraları kaymış gitmiş valla. Buraya mecbur bir şeyler yapacağım. Yoksa buradan kaçar gider bu. Tarçın, sen beni sevdin mi? Sağlığına bir önce kavuşturalım. Babaya teslim edelim geri seni. Tamam mı? Aferin akıllı kuzuya. Bak, dikişleri var da. Büyük köpekleri parçalayacakken kurtarmışlar. Salih'ten Allah razı olsun. İşi gücü rast gitsin. Her yeri yara bere. Dur ama oğlum. Fazla gezilmemen lazım senin. Bir an önce iyileş. Seni de diğer arkadaşların yanına alayım. Bizim sıpalar bunu rahat bırakmaz şimdi. Açık yarası var. Daha kötü olmasın diye. Hazırda bekliyorlar saldırmak için şerefsizler. Alışıncaya kadar zorlu süreçten geçiyoruz valla. Bu minik. Arkadaki sürmeli. Bu küçük enişte latte. Salıverin küçük enişteyi. Bu sarı kızım. Bu lady. Bu sarının annesi. Öbürü de garip. 8 aydır yanımızda. Yaklaşık 10 aylık yavru. Kulaklarının içi keneydi. Vücudunu keneler sarmıştı bunu ilk bulduğumuzda. Eski videolarımızda mevcut. Avuç içi kadardı.
Yine gelişmelerden haberdar ederiz video çekip.